Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 tane yavru köpeğin yanındayız. Bunların da kulakları yeni kesildi. Şu dişi olan öndeki, şu ala renkli, babası farklı. Şu ikisinin baba aynı. Anne baba aynı. Bu Azap'a benziyor arkadaşlar. Azap'ın küçüklüğüne benziyor. Yakın zamanda videolarını yapacaktım ama kulakları kesilmişti. O yüzden ben de biraz bekledim. Bunlar çünkü çoban köpeği olarak kullanılacak. O yüzden kulakları kesildi. Şu dişi. Ona yakından bakalım. Çok da güzeller hepsi. Bakın bilekler milekler. Dişi olmasına rağmen bayağı güzel bir köpek. Bunların ikisi de erkek. Tamam, sakin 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 sakin. Şu karabela çok beter bir şey olacak bence büyüyünce. Ya ben annelerini babalarını gördüm. Anneleri de babaları da Azap'ın kopyası. Azap'ın cinsinden. Kara kırçıllar. Bakın şu alanın şimdiden antrenmanlar başlamış, birbirleriyle kavga ediyorlar. Bunu da yakından gösterelim size. Gelin bakalım şöyle, gelin. Gel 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 gel. Bu çok güzel bir şey olacak bence. Zaten şimdiden bacağından, boyundan belli arkadaşlar. İşte biraz kulaklar yeni kesildiği için böyle bir ufaktan bir yara durumu var. 3 tane kardeş. Köpekleri yorumlarınızı bekliyorum. Şu dediğim gibi erkek. Bu erkek. Biraz daha açık renkli olan dişi. Kameraya bakıyor. Bu yiyilmez ama. Tamam mı? Bu yiyilmiyor. Şimdi kemik suyu kaynatılmış. Ekmekle beraber veriyorlar. Onlar için çok sağlıklı oluyor. Kulağına geldi. Kulağına geldi. Aha bak bak bak.
Fiziği çok güzelmiş gerçekten. Şimdiden ne olacağı belli. Dişimiz de çok güzel. Gel. Karabela gel bakayım buraya. Gel. Gel. Arkadaşlar bu yavruların sizlere büyüdükleri hallerini inşallah göstereceğim. Eğer benim yakınımda olurlarsa veya işte isteyen insanlar oluyor, onlara verilmezse yakınımda olurlarsa göstereceğim sizlere. Şşt, aman kulağını bak, sen çok yaramazsın ha. Şimdi bak o senin kulağını ısırıyor bak. Büyüdükleri zaman göstereceğim. Tamam yakışıklı, ben gidiyorum şimdi. Daha sonra görüşürüz, tamam mı? Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.